Cevap versene. Ali'yi benden kaçıracaktın değil mi yine? Onun için mi okulun çevresinde bekliyordun? Planın bu muydu ha? Onu benden alıp yıllar önce sana yaptığımın intikamını alacaktın değil mi benden? O senin için ağlarken onu ben teselli ettim. O gece yatağında anne diye sayıklarken kapının önünde ben kahroldum Sahra. Şu an onun için canını ver deseler veririm Sahra. Ama oğlumu sana vermem. Konuşsana. Bir şey söyle.
Ali'yi senden almayacağım de. Onu senden ayırmayacağım de. Sahra. Sahra yalvarırım bunu bana yapma. Oğlumu benden ayırma ne olur. Allah rızası için. Her şeyi yapmaya razıyım ama onu benden ayırma, koparma Sahra.
Ölüyorum ben Farah. Bu yüzden Ali ve Selim'den kaçıyorum. Ölüyorum ben.